Artık süzme ve peynir yapma zamanı. Bismillah. Ne yapalım abla?
Sen süzebilirsen yap, süzeyi tut ya onu tut.
Süzerim tabii ya, ne olacak? <laughs> Aşk olsun, ayıp ediyorsun. Ben 40 yıllık peynirci kızım. <laughs>
Şimdi kafama döker zaten.
Ayşe abla, sen hiç süt banyosu yaptın mı?
Nasıl? Yo, nerede yapacağım?
Evet, şimdi az kaldı.
Koyarsın be.
Az kaldı, geliyor süt banyosu. <laughs> Dikkat et. Ben 40 yıllık peynirciyim, bilmiyor musun?
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli olsun inşallah.
Hı.
Oh, sarı kızın sütü de vallahi sımsıcacıkmış, dumanı yüzüme vurdu. <laughs> Süt bidonlarını merak etmişimdir. Temiz mi değil mi diye. Baksanıza mis gibi ya. Ayşe teyzemin vallahi her şeyi tertemiz. Kız ellerine sağlık senin.
Afiyet olsun, şifa olsun.
Maşallah canım benim ya. Tertemiz kadın vallahi. Tamam, şimdi ne yapacağız abla?
Şimdi mayasını atacağız.
Kız bu maya mı bakayım?
Evet.
Aa,
Dökersin ya. <laughs> Kapak yok.
kokuyor bu ya.
E tabii kokar.
Üf.
Kız kendini çirkinleştirme.
<laughs> Ama doğrusu bu ya, kokuyor. Kokmuyor mu?
Söyleyince edince millet der ki ne var?
Hay maya yani, bu yapacak bir şey yok.
Hı.
Hadi o zaman kirlenmeden at abla.
Hı.
Bu kadar mı?
Tabii ki çok attım bile.
Ya.
Vallahi.
Şimdi bu 5 kilo sütten ne kadar peynir çıkıyor?
Yok, yarım kilo.
Yarım kilo mu?
Hı hı. Yarım kilo süt çıkmaz.
Şimdi bunu karıştırdı.
Ha, şimdi bunun üstünü kapatacağım. Bu da bunun gibi mayalanacak.
Ha şimdi bu mayalanıyor mu?
Bu mayalanmış bak.
Ha, aa, şimdi biz bunu yiyebilir miyiz şu an?
Tabii ki.
Mayalanmış peynir bu.
Boşaltacağım.
Nereye boşaltacağız?
Büyük torbaya boşaltacağım. Suyu süzdükten sonra suyunu alıp kaynatacağım.
Tamam hadi yapalım. Evet ben anladım, altı üstü bir peynir süzeceğiz ya. Ne var?
Kaldır.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay!
Dur dur dur. Kalk kaldır.
<laughs>
Kalk kaldır. Boşalt. Kaldır hepsini birden kaldır.
Ah.
Sana bir şey olmaz.
Evet boşalttık.
Hı. Hı.
Ah. Kız içi tertemizmiş vallahi.
Tabii ki o şey bayağı duruyor.
Mayalandı.
Hı hı.
Bu şimdi suyun olacak. Lor.
Suyunu çıkaracağım.
Ha.
Kaynatacağım. İçinden lor çıkacak. Suyunu da peynirin üstüne boşalt.
Hadi çıkartalım.
Ama birden olmaz ki.
Niye? <laughs> Bekliyor muyum? Ayşe teyze niye gülüyorsun? Ben ömrümde ilk defa görüyorum peynir mayalanmasını.
<laughs> Sana gülmüyorum. Kendime gülüyorum.
Ayşe teyze benim gibi gelin olsa ne yaparsın?
Ne yaparım? Peynirliği bırakırım, geline devrederim, ben de gider keyfimi yaparım artık. <laughs> Artık hak benim.
Ekmek de yapmazsın.
Tabii ki.
Ay hep döktük, ziyan. İsraf.
Koca ekmeği alır, beraber güzelce yeriz.
Oh.
Artık gençler devam etsin.
E senin gelini yok mu kız?
Vay.
Yapmıyorlar mı sana?
Gelinlerim Antalya'da yaşıyorlar. <laughs> Burada nerede?
Ya rahat ekmeği yemek için gittiler.
Allah bilir peynir de gönderiyorsundur Ayşe teyze.
Kız peynir gönderiyorum, lor gönderiyorum. Özelini güzelini onlar yiyorlar şükür.
Kız gönderme, niye gönderiyorsun?
Kız olmuyor ha, ciğere yol olur mu?
Ya yol olmaz da olsun.
Onlar yemezse benim de boğazımdan gitmiyor.
Olsun, gönderme.
Gelip yapsınlar değil mi?
Gelsinler yapsınlar, öyle bedava yok.
Aynen doğru söylüyor.
Gelinlerin ismi ne?
Büyüğün ismi Deniz, küçüğün ismi Selma.
Denizciğim, Selma'cığım, öyle kayınvalideden peynir, çökelek, lörf, mor istemek yok bedava. Bundan sonra geliyorsunuz, benim gibi yapıyorsunuz, alıp götürüyorsunuz.
Aynen. Afiyetle yiyorsun.
Aynen, mis gibi yiyorsunuz, kocalarınıza, çocuklarınıza yediriyorsunuz. Şimdi bu suyu ne yapacağız?
Bu suyu ocağa kazana boşaltıp ateşini yakacağız. İçinde lor çıksın. Kalan suyu da peynirin üstüne dökeceğiz.
İyi hadi onu da yapalım.
Dikkat et. Tam yerine çıktı. <laughs> Burada kımıldama, ateşi yakayım.
<laughs> Ateş yapmıyormuş.
Deseler gelini yaktı.
Ayşe teyze, hadi ben sana yardım edeyim, kapağı açtım.
Efendim. Ben de boşalttım.
Dök aşkım. Oh, mis oldu mis. Kapağı da kapattım. Bu ateşin altını yakalım. Yaktın yandırdın beni.
Yok çakmağı vereceğim.
Ateşe attın beni. Ne dedim de darıldın. Bir kula sattın beni. Ayşe teyze duman oldu, ben kaçıyorum buradan, kokmayayım.
Saat 6.30'da kalkıyorum.
Ay maşallah. Peki bunları ne zaman sağıyorsun?
7'de sağıyorum.
Yemekleri?
Yemeklerini o zaman veriyorum. Sağdıktan sonra veriyorum.
Günde kaç sefer sağıyorsun?
2. Bir sabah bir akşam.
Sen sabah kalktın, sütü sağdın.
Hı.
Ondan sonra ne yapıyorsun?
Ondan sonra sütümü sağıyorum, mayalıyorum, hamur yoğuruyorum, ekmek yapıyorum.
Ekmek yapıyorsun.
Ondan sonra her gün.
Her gün. Her Allah'ın günü. Kız her Allah'ın günü ekmek mi yapılır?
Her olan. Yapıyor işte.
Taze taze kocam mı istiyor?
Vallahi hepimiz istiyor. Ben kendim de istiyorum. <laughs>
<laughs>
Yemiyor. Bayat ekmek yemiyor. Hele alışmış.
E tamam da yap mesela bir hafta yiyin.
Yok hele bayat öyle. Biz bir gün yaptığımızı yarın yemiyor.
Aa, Ayşe abla o zaman senin kocan da boğazına düşkün kız.
Tabii ki düşkün. Hoca geliyor 120 kilo, ben geliyorum 90 kilo.
Oy maşallah.
Ya. <laughs> Sıcak, sıcak yok onda.
Sen
Ya.
bir şey olmaz. Nerede bitmişsin maşallahın var baksana Ayşe teyzem. Vallahi kendine iyi bakmışsın kız.
Kız nerede maşallah var?
Evet.
Ayak ağrıyor, böyle ağrıyor. Artık kollarım tutmuyor. Önce 3 ineği 15 dakikada sağıyordum elde.
Olur o kadar olur. Şimdi makineyi almışsın.
He, şunu.
Kocan iyi bak sana bakıyor. Yormuyor seni.
He, ben de kocayı bakayım.
Bakıyor musun?
Tabii ki bakmasın.
Seviyor musun?
Kız sus. <laughs>
<laughs> Niye ya, seviyorum desene. Ayıp mı?
Ayıp değildi.
İnsan kocasını sevmez mi? Sevmezsen sorun olur.
Yok, sevmezsen evlenir misin?
Tabii canım.
Hı hı.
Sevmezsen sorun var demektir.
Tabii ki. Hı. Sevmezsen hayat sürünmez.
Peki Ayşe abla, ne yapacağız şimdi?
Şimdi makineyi yine bağlayacağız, süt sağacak.
Hadi öyleyse sütü sağalım. Peki sağdıktan sonra peynir yapacağız değil mi?
Hı hı. Tabii ki satın.
Peki peynir nasıl yapılıyor abla?
İneğimizi sağarız, sütümüzü götürüp dışarıda süzeriz, mayasını atarız.
Tamam. Tamam. Hı.
Mayayı tuttuktan sonra tabii ki taze taze.
Öyle sıcak sıcak mı?
Soğursa tutmaz.
Ha, sağdın o sıcaklıkla.
Hı hı. Bir saat, 1,5 saatin içinde o tutar. Sonra boşaltacak. Mayaladığında sonra bir torbamız var. O da bezden.
He.
O torbanın içine boşaltıyor.
E.
Onun içinde suyu süzülüyor. Sonra küçük süzeklerimiz var.
He.
Onlara ekliyor. Küçük küçük bağlıyor.
He.
Çubukların üstüne indiriyor. Ağır bir şey üstüne koyuyor ki şekil tutsun diye.
Yuvarlak yuvarlak oluyor.
Suyu geçsin diye. Ha, suyu gittikten sonra suyunu kaynatıyorsun ya.
Hı hı.
Lor suyunu, peynir suyunu.
Hı hı.
Sonra süzeklerde çıkarıyorsun. O lor suyunu üstüne boşalttın mı zaten o peynir tam kıvamını buluyor.
Peki hiç peynirin kesildiği oluyor mu?
Tabii ki eşkirse kesilir.
Nasıl ekşiyor?
Çok kalırsa bezde, ya süt kalırsa süt zamanda mayalanmazsa kesiliyor, araya gidiyor.
O mayadan mı o tuzlusu tuzsuzu belli oluyor? Yani oluyor.
Yok, o tuzlu tuzsuz senin elinde.
Tuz atarsan?
Tuzlarsa tabii ki tuz atarsan tuzlu olur. Tuz atmazsan sade olur.
Hı hı.
Tabii ki elin lezzeti var, sevgi var. Öyle kolay olmuyor.
Ay seni yerim.
<laughs> Tabii ki.
Herkes peyniri böyle mi yapıyor?
Fabrikasyonu bilmiyor.
Ha.
Ama elde yapan peynirler herkes böyle yapar.
Kaynatmadan oluyor ha?
Evet.
Peki bu köy peynirinin özelliği ne Ayşe abla?
Bu köy peynirinin özelliği, köyde yapılan peynir köyde alınır. Tatlı güzel peynir istiyorsan, doğal istiyorsan köyde o peynir alacaksın. Yumuşak oluyor, kıvamlı oluyor, tadı güzel.
Kıvamlı.
Hele lor suyun üstüne boşalttığın zaman sakız gibi dişlerin arasında cıkır cıkır.
Peki abla lor nasıl oluyor?
Peyniri süzdükten sonra onu kazana koyuyor, kaynatıyor, o lor oluyor.
He. Suyunu.
Evet. Peynir sudan lor çıkıyor.
Ha.
Peynirde olursa lor oluyor, yoğurtta olursa çökelek oluyor.
Peki tuz atınca içine şey olmuyor mu? Kesilmiyor mu?
Tuz atarsan daha iyi loru çıkıyor. Çökeleği çıkıyor.
Her yerde köy peyniri var Ayşe teyze.
Her yerde var ama her yerde böyle güzel peynir çıkmıyor. Bizim peynirimiz besni, atmalı, eşi bulunmaz. Kıcır kıcır. Çok güzel.
Nasıl böyle oluyor?
Vallahi elimiz artık hamaratlı mı? Biz elinden geliyor işte, ne bileyim oluyor işte. Ama emek veriyor.
<laughs>
<laughs> Emek veriyor işte. Hadi artık sağalım, sarı kız bekliyor.
İnek şişti vallahi.
Tabii ki artık o da beklemiyor.
Hadi o zaman.
Sarı kızı sadık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.